Vereceksiniz. Ya tamam, tedavi olacağım. Ne istediyseniz de yaptım. Bundan sonra da yapacağım. Ne istiyorsanız yapacağım. Ama bu durum aramızda kalacak.
Yapma Melek. Bu durum nasıl saklanır ki? Ya bir şekilde babana, halana, çocuklara söylemen gerek.
Abla haklı. Ya ailenin öğrenmesi lazım. Sana destek olması lazım.
Her tedavi aynı olmuyormuş. Saçlarım dökülmeyecekmiş. Tedavi olduğum belli olmayacak. O zaman hastalığım da anlaşılmayacak.
Melek, neden? Ya senin en çok ailene ihtiyacın olduğu anda neden bunu ısrarla saklamak istiyorsun?
Neden mi Başak? Gerçekten mi anlamıyorsun? Ya Başak, Allah aşkına. Allah korusun bak, Allah korusun, kendini benim yerime koy. Sen böyle bir şey Zehra'ya söyleyebilir misin? Zaten çocukların bir de sınav seneleri bu sene. Allah aşkına bir çocuk böyle bir yükün altına sokulur mu? Benimle birlikte perişan mı olsun çocuklarım? Lütfen, ben çocuklarımın umutlarının, hayallerinin kırılmasını, yıkılmasını istemiyorum. Lütfen.
Peki ya baban? Ya halan? Onlar neden bilmesin?
Bakın ben buraya gelirken hasta olduğumu biliyordum. Tedavi işe yaramaz, neticede ne olacağını da bilmiyorum. Hayır, benim Sıla'ya dönüşüm affedilmek için falan değil aslında. Benim çocuklarıma emanet edeceğim Almanya'da kimsem yok. Ben çocuklarımı buraya getirdim. Çünkü benden sonra babam onlara kol kanat gerebilir. Benim gibi bir tek babam bakabilir onlara. Ben çocuklarımı buraya emanet etmeye getirdim. Sonunda ölüm varsa da annemin koynunda yatmaya geldim. Ben şimdi babamlara, halamlara hasta olduğumu söylersem üzüntüleriyle kırgınlıklarını örtecekler. Ellerinden geleni de tabii ki yapacaklar biliyorum ama... Ben babamın beni öleceğim için değil, gerçekten pişman olduğumu bildiği için affetmesini istiyorum. Anlıyor musun Başak?
Ne olur bana söz verin. Ya ne olur. Bunu senden bir arkadaşın olarak istiyorum. Beni bir anne olarak anla. Kadın olarak anla. Bir insan olarak anlayın beni lütfen. Tamam benim sayılı günüm kalmış olabilir ama ben hala hayattayım. Hayattayım, benim kararlarıma saygı duyun, yanımda olun.
Abla kabul. Tamam, haklısın. Ama lütfen. Sen bize söz ver, tamam mı? Ne olursa olsun bizden bir şey saklamayacaksın.
Tamam.
Tedavin için ne gerekiyorsa itiraz etmeyeceksin. Söz ver abla lütfen.
Tamam doktor, tamam.
Sen güçlüsün. Bunu hep beraber atlatacağız, tamam mı? Ben hep yanında olacağım senin.
Tabii ki atlatacağız. Tabii ki atlatacağız. Yapma lütfen. Hadi ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim, olur mu? Gideyim ilaçlarımı alayım.